Azıcık boydan kısa, her yerini beğendim. Azıcık boydan kısa, çakmak çakma geldik, kına yakmaya geldik. Ayşe teyze ağlama, kızın almaya geldik. Çakmak çakma geldik, kına yakmaya geldik. Ayşe teyze ağlama, gülüm almaya geldik. Hele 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 maşallah diyelim. Bacınızda gül var mı? Gül dibinde yol var mı? Bacınızda gül var mı? Gül dibinde yol var mı? Bu gece sana gelsem yatağında yer var mı? Bu gece sana gelsem yatağında yer var mı? Çakmak çakma geldik, kına yakmaya geldik. Ayşe teyze ağlama, kızı almaya geldik. Çakmak çakma geldik, kına yakmaya geldik. Ayşe teyze ağlama, kızını almaya geldik. Hele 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 maşallah diyelim. Güzel bir alkış gelsin. Güzel bir alkış gelsin Gül Güzel'ine. Evet, gönlünüze, yüreğinize, alkışınıza sağlık olsun. Bu arada sırada olan arkadaşlarımda özür diliyorum. Hakkınızı helal edin. İstek üzerine okumak zorunda kaldım. Çok teşekkür ediyorum. Dilay'ı da burada gördüğüme çok sevindim. Çok değer verdiğim arkadaşım benim. Benim geçmişte zamanında burada çok emeğim oldu. Burası benim daha bir güzellik katan bir sitemdir. Benim ailemdir. İyi ki varsınız, cansınız, baş tacısınız. Tekrardan doğum günüm kutlu olsun. İyi ki varsınız.
Selam, ses var mı? Gülüm bir tanem, doğum günü kutlu olsun. Nice nice yıllara. İyi ki varsın, iyi ki seviliyorsun. Devamı zaten telefonda söyledim. Ve ömrüm abla, ömrüm aba diyeceğim. <laughs> Sizin de yüreğine sağlık. <laughs>
Güzel olan ne varsa hep seni bulsun. Doğum günün bir tanem kutlu olsun. Güzel olan ne varsa hep seni bulsun. Doğum günün bir tanem mutlu olsun. Ömrüne gam keder acı değmesin. Umudun kadere boyun eğmesin. Ömrüne gam keder acı değmesin. Umudun kadere boyun eğmesin. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Seni yaradanıma şükürler olsun. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Seni yaradanıma şükürler olsun.
İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Seni yaradana şükürler olsun. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Seni yaradanıma şükürler, şükürler olsun.
Sana gülmek yakışır, göze gelmesin. O güzel gözlerine nazar değmesin. Sana gülmek yakışır, göze gelmesin. O güzel gözlerine nazar değmesin. Ömrüne gam keder acı değmesin. Umudun kadere boyun eğmesin. Ömrüne gam keder acı değmesin. Umudun kadere boyun eğmesin. İyi ki doğdun, iyi ki Varsın, seni yaradanıma şükürler olsun. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Seni yaradanıma şükürler olsun.
İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Seni yaradana şükürler olsun. İyi ki doğdun. İyi ki, iyi ki varsın. Seni yaradana şükürler olsun.
Aleyküm. <clears throat> Millet ne yapıyorsunuz? Ablacığım 2 dakika mikrofonu aldım çünkü çok duramayacağım. Askerdeyim malum. Doğum günün kutlu olsun inşallah. Sevdiklerinle, ailenle her zaman ve her zaman nice mutlu senelere, seni çok seviyorum. Biliyorsun benim yerimde her zaman evimdeki annem neyse sen de benim için öylesin. İkinci bir anne gibisin. O yüzden efendim ablam, nice senelerin olsun inşallah, her zaman mutlu ol, gül, eğlen. Hakan hoş geldin. Ankara gücü. Ne olmuş ona? <laughs> Siz ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Valla geç kaldım, yetişemedim ama artık yapacak bir şey yok. O yüzden mikrofonu vereyim de ben aksine mikrofon almıştım. Ben çok şükür iyiyim, ne yapayım. Nöbetten geldim. Bugün tıraş günüydü. Saç tıraşı olduk. Sonra tam yatacaktım, siteye geldim. Bir saatte böyle durup çıkacağım inşallah. Çok kalamayacağım. Çünkü sabahın 4'ünde kalkıyoruz. Efendim. Abi anlamıyorum ne dediğini ya. Mesafalı lan gölge karakol. Karakol güzel evet, fena değil ama şartları ağır. Bir de beni bulaşığa alacaklar herhalde, şafağım azalıyor diye. Bulaşıkhaneye geçeceğim büyük ihtimalle bir ayda. Of, hiç istemiyorum ya. Vallahi. Şafağı azalanları atıyorlar bulaşığa. <laughs> Hadi ne acemizi ya. Bir ayım kalacak bu ayın sonunda. Askerlik bitiyor. Herhalde öyle olacak abla ya. Çünkü üstümüz gidiyor. Çünkü yenilerin nöbete gitmesi lazım. Yeni askerler geldi ya. Yeni askerlerin nöbete gitmesi gerekiyor. Alışması lazım olduğu için şafağı az kalanları karakolda iş veriyorlar. Mecbur öyle olacak. Büyük ihtimalle bakalım. Abla az önce duydun değil mi? Doğum gününü kutladım. Fazla duramıyorum çünkü. Çıkacağım birazdan. Usta askere bulaşık kapılır. Burada öyle abi. Burada şartlar değişik. Yani burası normal. Batı gibi değil. Çömez değil. En üst kep oluyorum artık ben. Bu ayın sonunda en üst devre oluyorum ben. Silocum sen daha. Oho. Biz senin gibi asker kaçağı mıyız? <laughs> FTL hoş geldin. Aleykümselam. Dede olacağım bu ayın sonunda. <laughs> Son bir ay. Neyse çok kalmayayım arkadaşlar. Seviyorum sizi. Sıraya aldım. Kusura bakma Aksi. Sana yazmıştım gerçi. Tekrardan nice seneler ablacığım. Çok